19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Yusuf Demir, 19 Mayıs Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi konferans salonunda öğrencilere ve akademisyenlere Suyun Önemi ve Anlattıkları isimli konferans verdi. Önemli açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Yusuf Demir şunları söyledi.
Dönüyoruz. O hortumdan çıkan su 150 metreye çıkabiliyorsa o borudan gelen basınç bıraktım. Oradan da isteyen arkadaşlarımıza da verebilirsiniz rahatlıkla. Çünkü önemli olan öğrensinler, okusunlar diye. Ciddi anlamda bir kısıtlı su ile yaşıyoruz. Türkiye yıllarca su zengini diye anlatıldı. Maalesef su zengini değil, su fakirliği sınırında olan, su stresi yaşayan bir ülkeyiz. 112 milyar metreküp suyumuz var. Nüfusumuz resmi rakamlarla 85 milyon, gayri resmi rakamlarla 95 milyon. Böldüğünüzde 1200-1300 metreküp düşüyor. Bir ülkenin su zengin olması için 8000 metreküp suyun olması lazım kişi başı. Su fakirliği sınırı da 1000 metreküp. Hatta Türkiye'nin bölgelerine bakarsak belli bölgeler su fakirliğine girdi. Ve dünyada da kriz çok büyüyor. Dünyada da baktığımızda şu anda 2,4 milyar insanın sağlıklı sudan yoksun olduğunu görüyoruz sevgili gençler. Dünyada 1 milyara yakın insan